Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a ücretsiz ödül veren bir yeni link ile karşınızdayım. Supercell Store'a bildiğiniz üzere yeni ödüller gelmeye devam ediyor. Şöyle Supercell Store'a geldiğimiz zaman bunu açıklamada ve yorumlar kısmında sabitlenen mesajda bulabilirsiniz. Supercell Store'un linkini. Brawl Stars mağazasına giriyoruz. Burada bildiğiniz üzere Brawlpass geldi. Brawlpass'i 1000 lira değerinde bir değeri var. Buradan Brawlpass vesaire her şeyi alabilirsiniz. Onun dışında yeni karakter Finx geldi. Finx'i de bugün sizlere deneyeceğiz. Ondan sonra burada görünümler var. Yani efsane ve gizemli kostümleri belli bir fiyata satıyorlar. Efsane kostümünü 600, gizemli kostümler ise 500 TL değerinde. Burada ise ücretsiz 10 elmasınız var. Buna tıklayıp tamam dediğiniz zaman oyun ekranına geri geldiğiniz zaman hemen zaten Free Games diye öğeler teslim edilir diye 556 elmastan 566 elmasımız oyunumuza, hesabımıza eklendi. Dükkana girdiğimiz zaman gördüğünüz üzere Finx karakteri eklendi. Bu gizemli bir karaktermiş. Evet, Finx karakteri oyuna eklendi. Burada gördüğünüz üzere gizemli bir karakter. Bunu bize Brawl Talk'ta göstermemişlerdi. Dünkü videomu izleyenler bilir zaten. Finx karakteri muhtemelen yarın, yani bugün oyuna eklenmiş olacaktır diye söylemiştim. 5000 altın 80 elmas veriyor ve bir de Jurassic Finx kostümünü veriyor. Ender bir kostüm bu da Finx kostümünün. Şöyle deneme mağarasına girdiğimiz zaman bakalım Brawl Talk'taki kadar güçlü bir karakter miymiş Finx karakteri de. Deneme mağarasına girdik. Üçlü atışı var. İyi hasar çıkartıyor. İlk mermisi, ilk vuruş 2700, ikinci mermisi de 1800 vuruyor ama bunlar canı az olduğu için öyle vuruyor galiba. Emojisi, rozeti cidden hoş. İlk 3600, evet hepsi 3600 vuruyor. Bütün mermileri tutturursanız. Şöyle ultisini attığınız zaman da bunun ultisi zaten sizin daha hızlı, rakibinizden daha yavaş atmasını sağlıyordu. Şöyle bakın. Bunu istediğiniz gibi dodge'layabiliyorsunuz. Ama ben aşırı hızlı mermi atıyorum. Finx karakteri cidden çok güçlü bir karakter olacak. Hatta şu anda oyuna eklendi. 1000 kupadan fazla yapanlar bile vardır. Şöyle baktığınız zaman aşırı hızlı mermi atıyor. Atışları da çok hızlı doluyor.
Tam nereye kadar atıyor? Bayağı ileriye gönderiyor galiba. Uzun bir menzili var karakterimizin. Yani nişancı bir karakter olmasa bile nişancı karakterler gibi bir şeyi var. Menzili var karakterimizin. Şöyle oyuna geri döndüğümüz zaman Finx'le en yüksek kupa, bakalım kaç kişi 1000 kupanın üstüne çıkmış ya. İlk 200 komple çıkmıştır diye düşünüyorum ben. Şöyle karaktere baktığınız zaman 2000 kupa yapanlar bile var. Dünyada ilk 200'e girmek istiyorsanız şu anda 900 kupanın üstüne çıkmanız gerekiyor. Ben bu videoyu çektiğim zamanda tabii ki bu illaki yükselecektir. 1000-1500 kupalara kadar çıkacaktır. Mesela Shelly'de en yüksek kupa kaç şu anda? 2500 o civara kadar çıkar diye düşünüyorum Finx karakteri de. Evet arkadaşlar, bir diğer özelliğimiz ise bildiğiniz üzere aşamalı yenilenmişti. Propes eklenmişti oyuna. Burada 14. kademeye kadar geldik. Baya güzel ödülleri var Propes'inde. Burada elmasa kadar çıktım ben. Çok kolay çıkılıyor. Ama kolay dediğime bakmayın. Bir ara seri yaptık. Sürekli yenilgi aldık. Şuna bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 maç üst üste yenilgi aldık. Hele Hank, Byron, şu ekranda gösterdiğim komp 6 saat 1 dakika önce olan maç çok hızlı bitti. Çok güzel kompları vardı. Byron'ın can basıyor Hank'in canı bittikçe. Hank de bizleri alıyordu. Yani içimizden geçtiler. Onun dışında zaten çoğu zafer. Pek bir mağlubiyetimiz yok. Ve Finx'in oyuna eklenmesiyle beraber yeni Brawl Pass'te oyuna eklenecek yakın tarihte. 6 Mart oyuna Finx gelecek. Finx'le beraber de yeni Brawl Pass sezonumuz 36. sezon başlayacak. Brawl Talk'ta tanıtılan sezon ve yanlışlıkla kredi aldık değil mi? Hangi krediyi aldık? Şuradaki krediyi almışız. Finx nasıl olsa gizemli. O yüzden çoğu krediyi toplayabilirim buradan. Sorun yok. Şöyle Ender Star hediyemiz varmış burada da. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bugün Ramazan bayramı başlıyor. Herkes oruçlarını tutacak. Ramazan'da da tekrar yayınlarımız devam edecek. Yakın zamanda tekrar yayınlara başlayacağız. Oruç tutanların Allah kabul etsin diyoruz. İnşallah Ramazan'ı da sağ salim atlatır herkes. Arkadaşlar aşamalı da Propes'te atlayabilmek için seviye kademe atlamanız için 100'e kadar gelmeniz için aşamalı oynamanız gerekiyor. Normal maç girdiğiniz zaman Propes'e bir takviyesi olmuyor. O yüzden aşamalı 4 aydan oluşuyor. Bu şekilde yapmışlar. Şöyle prolara kadar çıkarsanız Ekstra bir Pro Pass için sizlere takviye veriliyor. Ama onun dışında normal bir maça girdiğiniz zaman sağ altta da gördüğünüz üzere Pro Pass için sizlere DP vermiyor. Ama aşamalıda DP'nizi alabiliyorsunuz. Aşamalıda her kazandığınız maçta 25, her bir kademe atladığınızda, bir rütbe atladığınızda da 200-250 puana yakın bir puan veriyor sizlere. Şöyle bir maçta aşamalı atıp biraz DP almaya çalışalım maç kazanarak. Elmastan aşağıya düş çık düş çık yapa yapa zaten Pro Pass için şey kasabilirsiniz. Burada ne gider? Jesse'yi yasaklayalım, ben Bibi alayım. Bibi haricinde de bir karakter seçebilirim. Çok karakter var ama hangisi alınacak? Hangisi gider acaba burada? Orasını tam bilemiyorum. Şöyle baktığımız zaman Colt'u bu arada şey yapmışlar, rework getirmişler, tipini yenilemişler. Bibi alalım biz. Şöyle maçımız, ilk maç başlıyor aşamalı da. Karşı taraf Chuck, Sandy ve Emz almış. Bu maçtan sonra arkadaşlar bir yeni özelliği daha göstereceğim sizlere. Öldük. Chuck AFK galiba. Aksesuar sınırsız olması güzel olmuş ama süresi çok uzun. Öldüm ama benim diğer şeyim aldı. Benim diğer ultim, sakızım gitti, aldı Penny'yi. Penny miydi? Sandy miydi? Her neyse artık. Ben Chuck'ı alamadık. %50'ye kadar getirdik neredeyse. Chuck buraya gelecek. Gelmeden biz şöyle bir sürpriz yapalım. Ben gideceğim. Penny bir şeyler yapar diye düşünüyorum. Penny hiper zaten çok güçlü. Aşırı güçlü bir hiper. Şöyle biraz duralım. Ha, ulti atamadım. Çevirdi bu arada rakip takım da. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Onu alamaz. Sırf onu almasın diye ultimi harcadım. Chuck sıkıntı ya, çok vuruyor. Bir de vurdukça ulti aldığı için yakalanmıyor yani.
Vurdum. Tamam, güzel. Kazandık. Bu maçı vermeyiz buradan herhalde. Tamam, GG. Güzel maçtı mesela. Randomlarla artımızı aldık. 3200'e çıktık. 25 DP'yi de verdi bize Propes için. Şöyle. Arkadaşlar şuradan savaş kartına geldiğiniz zaman bakın burada ünvan, rozet, savaş kartına gözükecek rozet, simge birinci simge olarak ayırmışlardı. Buraya savaş kartı gelmiş bir de ekstra olarak. 2025 elmas, 2025 altın, 2025 gümüş ve 2025 bronz var. Burada da 2024 gizemli, elmas, altın, gümüş ve bronz eklenmiş. Bir de şöhretim olan Mars, geçmiş şöhret, ay ve dünya şöhretleri burada gözüküyor. Ben Mars şöhretini kullanıyorum. Daha havalı duruyor ve kırmızı melodi kırmızı melodiyle daha bir uyumlu duruyor. Şöyle de gösterirsem sizlere, bakın. Kırmızı melodi bununla ekstra daha uyumlu durduğu için ben bu savaş kartını kullanmayı tercih ediyorum. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.